Ve lehul hamdu fil ahireti ve huvel hakimul habir. Ahirette de hamd O'nundur. O hakimdir, her şeyden haberdar olandır. Evet, ahirette de hamd Allah'a aittir. Cennete gidenler hamd edecek. Cehenneme gidenler de hamd edecek. Hamd etmek zorunda kalacak. Bütün mülkün Allah'a ait olduğunu, Allah'ın hiç kimseye zulmetmediğini görünce hamd edecekler. Allah övgüye layıktı ama biz onu övemedik diyecekler. Cennettekiler hamdi aşk ile, muhabbetle yapacaklar. Onlar pişmanlıkla yapacak. Ahirette hamd Allah'a aittir.